İyi Kötü Borsa'dan herkese selamlar. Bir inceleme videosunda daha beraberiz. YEO Teknoloji'ye bakacağız. Bugün gelen bir kap haberi vardı. Oraya bakacağız. Geçmişteki iki bilançoya bakacağız ve bu kap haberinin detayıyla alakalı videonun ilerleyen kısımlarında çok önemli iki kısma değineceğiz. Şimdi öncelikle haberden başlayalım. Biliyorsunuz YEO Teknoloji Balkanlarda yatırım yapıyor. Özellikle güneş paneli alanında. Şimdi burada bir haberi okuyalım. Ne diyor? Şirketimizin %51 oranında ortağı olduğu Deficlop Romanya'da işte 218,66 megawatt kurulu güce sahip 15 ayrı proje için lisansları aldık vesaire vesaire. Şimdi uzun uzun okumaktan ziyade burada çok önemli iki kısım var. Birincisi bakın şunu söylüyor. Diyor ki anlaşma kapsamında devralınan şirketlerin ayrıca toplamda 320 megawatt H kurulu güce sahip batarya enerji BESS kurulum potansiyeli bulunmaktadır. Şimdi bu YEO Teknoloji için neden önemli? Şu yüzden önemli. Bakın sadece Romanya'da yaptığı yatırıma 320 megawatt BESS satabilir YEO Teknoloji kendi içerisinde. Burada şu önemli. 320 megawatt H yaklaşık batarya maliyeti hesapladığımız zaman 70 milyon ve 100 milyon dolar arasında bir maliyet çıkıyor. Yani sadece buradaki şirketlerine satış yapsa 70 ve 100 milyon dolar arasında bir batarya BESS enerji kurulumu satmış oluyor. Önemli kısımlardan bir tanesi buydu. İkinci önemli kısma gelecek olursam yine haberin ileri kısmında şunu söylüyor. Bakın diyor ki biz Balkanlarda proje portföyümüz 590 megawata ulaştı. Ve ne diyordu hep YEO Teknoloji? 2030'da hedefimiz 1 gigawatt. Yani bence 2030'da artık daha yukarıları hedefleyecekler de zaten son bilançoda, pardon son yatırımcı sunumunda bunu 1.2 gigawatt'a revize etmişlerdi. Yani 1 gigawatt'ın üstüne bence zaten 2030'da ulaşacaklar. Şu anda zaten sadece Romanya'da 590'a ulaşmış durumdalar ki Türkiye ve İtalya'daki ufak tefek projeleri de saymazsak. Şimdi burada 2030'daki hedefe geliyorum. Bakın aslında YEO Teknoloji'nin burada yapmak istediği bir şey var. Şirket bir dönüşüm gerçekleştiriyor. Ne yapıyor? Aslında bir enerji şirketine de kendisini dönüştürüyor. Kriz durumlarında vesaire satış için yeni bağlantılar, yeni yollar keşfetmek için. 1 gigawatt'ın ne kadar büyük bir güç olduğunu size şöyle anlatayım. 1 gigawatt bir güneş enerji santrali kurmak demek yaklaşık 800 milyon dolarla 1 milyar dolar arasında bir büyüklüğe ulaşmayı gerektiriyor. Yani bugün 1 milyar doları hesapladığımız zaman yaklaşık olarak 40 milyar piyasa değeri yapıyor. Bakın bugün yaklaşık 16-17 milyar TL piyasa değeri var YEO Teknoloji'nin. Hatta belki son şeylerde daha aşağıdadır. Şuradan hemen bir bakalım hatta. Piyasa değeri müthiş bir yere gelmiş. 13 milyar dolar, bakın 13 milyar piyasa değeri olan bir şirket diyor ki biz 2030'da 1 gigawattlık bir hedefe ulaşacağız. 1 gigawattlık bir enerji şirketi demek zaten 40 milyar TL. Bugünkü kurallarda bunu söylüyorum. 1 milyar dolar 40 milyar TL.
13 milyar TL'lik piyasa değeri neresi? 40 milyar TL'lik sadece kurulu güce sahip olmak neresi? En önemli olan kısım buydu. 2030'da peki 1 milyar dolarlık bir yatırım yaparsa yılda ne kadarlık gelir elde edebilir YEO Teknoloji bu işten? Çünkü neden önemli? Yatırımı yaptığın zaman bunun dönüşünü almak da çok önemlidir. Burada 1 gigawattlık bir yatırım yaparsa senelik yaklaşık 70 ile 120 milyon dolar arası bir karı olacak. Bugün 70 milyon dolar ne kadarlık para yapıyor? Yaklaşık 3 milyar TL'lik bir kar yapıyor. Yani 2030'da hedefleri sadece ve sadece ana işten, yaptığı ana iş harici kurulu güneş paneli enerji sistemlerinden yıllık yazacağı kar miktarı yaklaşık 70 ve 100 milyon dolar arasında. Burası çok önemli bir kısımdı. Dediğim gibi 3 önemli kısım var. Birincisi şuraya, şu kurulu güce yaklaşık 70 milyon dolarlık batarya satış ihtimali var. İkincisi 1 gigawatt yatırım totalde 800 milyon dolarla 1 milyar dolar arası bir yatırım tutarı gerektiriyor. Ve devamında ne yapıyor? 8-10 yılda kendisini amorti edebilecek şekilde yılda 70 ile 120 milyon dolar arası kar yazabiliyor. Sadece Romanya'daki işlerinden, totaldeki 1 gigawattlık güneş enerji sisteminden bahsediyorum. İçeride ne bileyim bu HIT 30 programına başvurulan daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Batarya fabrikası hariç, REEEP batarya hariç, bu yine şeyle alakalı bakın şurada önemli bir kısım vardı. Orayı da söyleyeyim. Diyor ki Shanghai Electric Power'la uluslararası ölçekte güçlü paydaşlarla birlikte yatırıma dönüştürmektedir. Bu neden diyor? Çünkü Shanghai Electric, kısaca SEP, buradaki Defic Globe'un geri kalan %49'una sahip. Bakın şirket gidiyor. Yani vizyona bakın buradaki. Bu orası önemli. Romanya'da bir şirket kuruyor. Defic Globe diye. Bunun %51'ini eline alıyor. Durmuyor. Gidiyor Çin'den birisini bunu ortak ediyor. %49'una razı ediyor. Shanghai Electric gibi büyük bir oyuncuyu. Romanya'yı bir kenara bırakıyorum. 1 gigawatt şunu buna bir kenara bırakıyorum. Geliyor Türkiye'de bir batarya yatırım yapıyor. Bataryaların artık gelecekte ne kadar önemli olacağını biliyoruz. Burada da rahat durmuyor. Tabiri caizse ne yapıyorlar? Gidiyorlar Grid Power'ı. Çin'in en büyük Tier 1 seviyesinde diyebileceğimiz, yani birinci seviye batarya üreticilerinden diyeceğimiz karıştırdım. Grid Power'a bir ortaklık teklif ediyor. Bunu kabul ettiriyor ve neticede nereye geldik? Eylül ayı itibariyle artık Eylül-Ekim ayı gibi bataryada seri üretim başlayacak seviyeye gelecek. Evet, birazcık gecikti. Normalde geçen sene ikinci çeyrekte başlaması hedefleniyordu. Sonra 2025 ilk çeyrek vesaire derken artık son çeyrekte Eylül-Ekim ayları gibi burada bataryanın seri üretime geçtiğini inşallah görebileceğiz. Kaynaklardan da bunlara bakabilirsiniz. Şimdi buradaki dediğim gibi KAP sadece temel basit bir düzeyde okuma gerçekleştirilebilir. Sadece 220 milyon avro buraya yapılan bir yatırım var. Peki piyasa değeri bugün dolar bazında, euro bazında ne kadar? Ona bakalım hemen. 13 milyar piyasa değeri demek bugün yaklaşık 300 milyon dolar bile etmiyor. Yani komedi rakamlara geldi hakikaten piyasa değeri. Ben YEO Teknoloji önümüzdeki süreçte yaptığı bu yatırımlar Devasa işler sebebiyle çok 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 önde görüyorum. Ta ki kritik bir hata yapılması. Hata ne olabilir? Son bilançolara hemen bakalım. Hata şu olabilir arkadaşlar. Kontrolmatik'in yaptığı bir hata var. Neydi? Bakın şuradaki net borç kısmına bakınca bunu görebiliyoruz. YEO Teknoloji şu an borçlarını öyle güzel planladılar ki bir yandan da. Tam faizin yüksek bir evresinde bakın kontrol otomatik normalde YEO'nun çok daha üstünde piyasa değerine sahipti. Ama yönetemeyecekleri borçların altına girince ki şirketin vizyonunu kesinlikle çok iyi beğeniyorum. Ama yönetemeyecekleri bir borçla bu faiz ortamında karşılaşınca çok çok zorlanmaya başladılar. YEO Teknoloji'nin artık geçen çeyreğe göre borçlarında bir artış var. Doğal olarak biraz borçlanmak istiyor şirket. Tabii burada borçların faizleri de yükleniyor gitgide. Çünkü çok yüksek bir faiz ortamındayız. Doğal olarak yıllık %50 faiz var. Burada yeni çeyrekte artık biliyorsunuz 1,5 milyar TL'lik daha bir borçlanma gerçekleştirecekler. Borçlanmanın artacağını göreceğiz. Bence tam evresinde bunu yapıyorlar. Neden? Çünkü artık faizler aşağı doğru geldikçe elleri rahatlayacak. Hem eldeki borçların faiz yükü düşecek hem yeni borçlanmalarla beraber ucuza borçlanıp daha katma değerli işlerle yatırımı katlayabilecekler. Ufaktan da dilerseniz teknikten önce şöyle son iki bilançoya bakalım. Yani bakın 16 milyar TL bir piyasa değeri vardı. Hatta çok daha öncesine gideyim. 25 Mart'a gidiyoruz. Çok çok öncesine değil. 20,5 milyar TL'lik, 20 milyar TL'lik bir piyasa değeri var. Geldik ne zamana? 12 Mayıs'a. 16 milyar piyasa değeri. Yani 20 milyardan 16 milyara düşen bir piyasa değeri. Yaklaşık %20'lik düşüş var. Durmuyor burada ve nereye geldi piyasa değeri? Bugün 13 milyar TL'ye geldi. Neredeyse yarı yarıya ilk bilançodan sonra düşen bir fiyat var. 61 liralardan, şurada teknik gösterim üzerinde inceleyelim. 61 liralardan bakın şuraları görmüştü. Nereye geldi? Ta 33-34 TL'lere gelen bir aslında burada ne var? Düşüşte mükemmel bir fırsat var. Şunu hesap edelim. Teknik görünümde tepeden düşüş %45'i buldu. Son tepeden bahsediyorum. Farazi buradan birisi dedi ki alttan ben artık bu kadar düşüş yeterli, eski tepeyi tekrar görür diyerek umut ederek aldığını düşünelim. Şunu hemen kaldıralım. Şu dipten bakın bugünlerde, sadece bugünlerde alan birisinin kazanacağı para %65. Faizin %50 olduğu bir yerden bahsediyoruz. Çok çok yukarılardan değil. Sadece şurada ikili dip yapma ihtimali bakın. Şurada bir ikili dipli tam olmuyor ama ikili dip görebiliriz artık. İkili tepeye en azından dönmeyecek şimdilik. %65'lik bir kazançtan söz edebiliyoruz ki çok daha uzun vadelerde YEO Teknoloji'yi çok çok yukarılarda göreceğimizi bu yatırımların hayata geçmesiyle beraber çok rahat görebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki borcun iyi yönetilebilir olması seviyesiyle. Şimdi son bilanço parlak gelmedi. Enerji şirketlerinde zaten genelde ilk çeyrekler en kötü çeyreklerdir. Bunu patronlardan da duyarsanız. O yüzden geçen seneki bilançosuna, çünkü 2024 hakikaten zor bir yıldı şirketler için. Birçok bilançoyu görüyorsunuz artık. Yani zarardan nerelere gelmiş, zarar devasa büyümüş. 2 milyar TL FAVÖK üreten bir şirketten bahsediyoruz. Şunu düşünebiliyor musunuz? 2024'te 2 milyar TL FAVÖK üreten bir şirket 7,5 milyar TL satış yapan ve 2 milyar TL FAVÖK üreten bir şirket ne yapıyor? Bugün 13 milyar piyasa değerinde. Bana göre bu fiyatlar artık komedi. Şöyle tekniğe de hemen usulca bir göz atalım. Tekrardan şurada özellikle 40 üstünde kalıcılık çok önemli olacak. Artık haftalık dönüşte güzel bir mum gördük. Faiz indirimini, globaldeki güzel haberleri arkasına almasıyla beraber haftalık şurada hacimde de ufaktan artık bir artış görüyoruz. Ben 40 üstünde kaldıktan sonra seri bir şekilde artık yavaş hareket etmeyeceğini düşünüyorum faizin düşüşüyle beraber. Şunu görüyoruz hep faizde özellikle bakın faiz %50 iken arkadaşlar şirketler %10-15 gittiği zaman %20 geri çekiliyor. Faiz 40'lara geldiğinde biz şunu görüyorduk. 20-25 gidiyordu şirketler, %10-15 düşüyordu. Hep faizle arada bir korelasyon var. Artık faiz düştükçe düştükçe hisseler gidecek, bayrak yapacak, yukarıya devam edecek. Gidecek, bayrak yapacak, yukarıya devam edecek. Ta ki nasıl şirketler finansalları güçlü, yatırımları geleceğe umutla bakacak şirketlerden bahsediyoruz. YEO Teknoloji bana göre patronuyla, vizyonuyla gayet iyi iş çıkarıyor. Özellikle takastaki lotları da satmıyor Tolunay Bey. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek? Tüm yatırımcılarına bu haberin hayırlı olmasını, güzel günlere gebe olmasını diliyorum. Herkese bol bereketli kazançlar.